Rabbimin can onun
Saygıdeğer
آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا.
bugün Bursa'mızın marka isimlerinden ve ahirete intikal etmiş olan rahmetli Erdi Çelikkol hocamın beste yarışması dolayısıyla buradayız. Ben eşleri Neriman Hanımefendi'ye, oğlu Tuğrul Ekber'e ve siz gönül dostlarına selam ve saygılar sunuyorum. Büyükşehir Belediye Başkanımız Onur Aktaş Bey'e selam ve saygıları var. Tabii özellikle çok sıkıntılı ve üzüntülü günler yaşıyoruz. Özellikle son iki günde on iki askerimizin şehit olması nedeniyle ateş düştüğü yeri yakmadı, ateş hepimizin gönlünü yaktı. Maalesef ocaklarımıza ateş düştü. Cenab-ı Allah inşallah son olsun. Memleketi milleti bölmek isteyenlere Cenab-ı Allah fırsat vermesin. Cenab-ı Allah'a dua edelim ki bu ülkenin başına hiçbir şey gelmesin. Çünkü hedef ülke Türkiye. Biliyorsunuz iki bin yirmi üç yılı Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan tarafından Mevlana yılı olarak ilan edildi. Özellikle şu anda Mevlana'nın fikirlerine, Mevlana'nın düşüncelerine çok ihtiyaç duyduğumuz bir dönemi yaşıyoruz. Herkesin birbirinden kaçtığı, herkesin birbirinden uzaklaştığı bir dönem. O yüzden birlik ve beraberliğe ihtiyacı olan ve bize ışık tutabilecek eserleriyle Mevlana Celaleddin Rumi'nin yedi yüz ellinci Vuslat yılında böyle bir organizasyona Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak imza attığımız için başta Büyükşehir Belediye Başkanı Onur Aktaş Bey'e, Genel Sekreter Yardımcımıza, Orkestra Şube Müdürümüze ve Daire Başkanımıza te- teşekkür ediyorum. Gözüyle seven pazara kadar, gönlüyle seven mezara kadar diyor. Hepinize saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olunuz.
Lel, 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 lel. Bunu bildim, buna erdim. Aşkı
Olan varlık. Zamanı bunu bilir bak, iyilik yap. Zamanı bunu bilir bak, mal mülk.
Ahmet Bayhan Bey ile beraber Tuğberk Çelikkol.
Ya.
Yar, yar, gönül ön, önceleri. Yelellimen, lel, lellimen, lel, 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 lelli. Tenelli tenna, tenni tenna, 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 tenna. Canım yelele ömrüm mirim, canım gel aman.
Evet efendim, alkışların büyüğü Bursa Büyükşehir Orkestra'ya. Altı aydır bu çalışmayı onlar yürüttüler. Salih Bey'e, sazlara, seslere çok teşekkür ederiz. Şimdi e, çok değerli jüri üyelerimizi sahneye davet ediyorum. Profesör Doktor Zeki Atkoşar hocamı, Mehmet Güntekin hocamı, İhsan Özer hocamı, Göksel Baktagir hocamı, Hakan Alvan hocamı, Halil İbrahim Yüksel hocamı ve Salih Berkmen hocamı, Büyükşehir Belediye Başkan Vekilimiz Fethi Yıldız Bey'i, Genel Sekreter Yardımcımız Ahmet Bayhan Bey'i, Kültür ve Sosyal İşler Daire Başkanımız Nurullah Yıldız Bey'i ve misafirleri davet ediyorum. Sayın Başkan Vekilimiz, Sayın Genel Sekreter Yardımcımız, Daire Başkanımız. Buyurunuz efendim misafirlerinizle beraber. Şimdi bu değerli jüriye bir alkış istiyorum. Neden? Alkış dua yerine geçer. Ee, son iki ayda üç kez bu eserleri gözden geçirdiler. Bursa'ya yakışan bir sonuç ortaya çıktı. Bundan emin olabilirsiniz. Bursa Büyükşehir Belediye'mizin onlara küçük e, takdimleri var. Onları yapacaklar. Buyurunuz efendim. Tuğberk Bey, lütfen buyurunuz. Başkanım ben teşekkür ederim. Yarışmacıları da alabilir miyim? Mansiyon, birincilik, ikincilik ödül alan yarışmacıları, onları da sahneye alalım. Topluca bir fotoğraf alalım.
Bu akşam bu final ve ödül gecesini teşrif eden herkese çok teşekkür ederim. Ayaklarınıza, ellerinize sağlık. Bu gece bu yarışmanın final ve ödül töreninde bizimle birlikte olduğunuz için çok medyun ve müteşekkiriz. Bu yıl üçüncüsü yapıldı Erdinç Çelikkol Beste Yarışması'nın. İnanıyorum ki bundan sonra bu yarışma ilelebet duracak. Erdinç Çelikkol merhumu da hayırla, rahmetle, minnetle, şükranla yad ediyoruz. Yattığı yer nur olsun. Onun Bursa'mıza, şehrimize ve musikimize çok büyük hizmeti var. Yetiştirdiği yüzlerce talebe var. Evet, Allah rahmet eylesin. Tarihte hayırla andığımız büyüklerden birisidir. Evet efendim, benden izin o. Çok teşekkür ederim. <laughs> Başkanım, bu da bizim şansımız işte. Çok sağ olun. Ayrılamıyoruz. Çok meraklı olduğumuz. <laughs> Çok sağ olun.
Çok yakış, çok yakışıyor size.
Estağfurullah. Çok teşekkür ederim efendim.
Eyvallah. Bunu size takdim etmek isterim.
Sağ olunuz. Eyvallah. Çok teşekkür ederim.
Evet, şuradayız.
Sağ olunuz efendim. Çok sağ olunuz. Ee, efendim tekrar siz de Neriman Hanım lütfetmez misiniz? Ee, biz sizi de fotoğrafı alalım. Buyurunuz efendim. Bu değerli bir anı. Evet, bu Mevlevi Hane'nin ipekten tabloları dokundu. Örüldü, ördürüldü yani. Ben Yusuf Bey'e dedim ki Allah aşkına altına Bursa Büyükşehir yazmışsanız sakın bana vermeyin dedim. Şansa bakın ki, nezakete bakın ki yazmamışlar İhsan abi. Şimdi Türkiye'nin çok yerinde biz iş yapıyoruz, böyle program yapıyoruz. Güzel bir hat levha yaptırıyor başkanım, üstüne yazıyor kocaman bir belediyesi. Eve assanız asılmaz ama Bursa düşünmüş. Mehmet Şevket Eygi merhumla şunu tartışmıştık. İstanbul Beyefendisi kavramının arkasında ne var? Ne var biliyor musunuz? Bursa Çelebisi var. Konya Çelebisi var. Bizde beyefendilik Mevlevihanelerden yükselmiştir. Çok teşekkür ederiz efendim. Çok zarifsiniz. Çok sağ olunuz. Evet, Nusret Yılmaz Bey buradaydı. Ben gördüm. O da büyük bir ses. Buyurunuz efendim. Siz de buyurunuz buraya. Evet, bir alkış istiyoruz Nusret hocamız için. Yıllarca dinledik, halen dinliyoruz zevkle. Allah sesine soluğuna zeval vermesin. Buyurunuz başkanım, e, buyurunuz efendim. Bursa Mevlevihanesi'ni aslına uygun olarak, yani orijinalinde ahşapsa ahşap, efendim e, e, topraktan tuğla ise topraktan tuğla ile, kerpiçse kerpiçten Ali Nur Aktaş Bey ve ekibi Uzun bir gayretle yeniden inşa ettiler. Bu yıl yapılan en büyük faaliyet Bursa Mevlevihanesi'nin yeniden inşa edilmesidir. Bu tarihin, kültürün mekana bağlı olarak ancak yaşayabileceğini idrak ettiğimiz, gördüğümüz enteresan, önemli işlerden birisi. Sayın Başkanımıza ve ekibine çok teşekkür ederiz. Çok değerli bir çalışma. Hali hazırda da her perşembe günü Bursa Mevlevihanesi'nde Mevlevi Ayini Şerifi icra ediliyor.